Merhaba sevgili çocuklar. Geçtiğimiz hafta isim ve isim çeşitlerini öğrenmiştik. Ee, öncelikle şöyle kısa bir hatırlatma yapalım. İsim nedir? İsim, canlı ve cansız varlıkların duygu ve düşünceleri, çeşitli durumları anlatan, bildiren kelimelere verilen addır. Biz isimleri üç ana grupta toplamıştık. Varlıkların nitelerin, niteliğine göre isimler, varlıkların sayılarına göre isimler, varlıkların oluşlarına göre isimler diye. Geçen hafta varlıkların niteliğine göre isimler ve varlıkların sayılarına göre isimleri anlattık. Ee, şöyle bir hatırlayalım. Varlıkların niteliğine göre isimleri özel ve cins isim diye iki grupta topladık. Varlıkların sayılarına göre isimleri ise tekil isim, çoğul isim, topluluk ismi diye üç grupta toplayarak anlatmıştık. Bu hafta varlıkların oluşlarına göre isimleri iki grupta toplayarak e, anlatacağım. Soyut isimler ve somut isimler. Somut yani madde isimleri. Somut isimler beş duyu organımızdan en az biriyle algılayabildiğimiz, yani görebildiğimiz, duyabildiğimiz, dokunabildiğimiz, tadabildiğimiz veya koklayabildiğimiz varlıklara verilen isimlerdir. Beş duyudan en az birisiyle hissedebildiğimiz varlıkları karşılayan sözcüklere somut isimler dedik. Bunlar e, çiçek, ağaç, bulut, ses, hava, koku, rüzgar sayabileceğimiz birkaç örneklerden. Beş duyu organlarımızı hatırlarsanız geçen sene fen dersinde öğrenmiştik. Görme duyusu organı göz, dokunma duyusu organı deri, işitme duyusu organı kulak, tatma duyusu organı dil, e, koklama duyusu organı burun. Soyu, somut isimlerde bu beş duyu organımızdan bir veya birkaçı ile e, o varlığı e, görebiliyor isek, dokunabiliyor isek, işitebiliyor isek, tadabiliyorsak, koklayabiliyor isek o varlığın adı somuttur. Rüzgar, yağmur, soğuk, sıcak, ekşi, acı, çiçek, gürültü, aydınlık, karanlık, mavi, koku, uzun, deniz e, verebileceğimiz birkaç örnektir somut isme. Bu kelimelerin beş duyu organımızdan en az biriyle algılanabildiğini biliyoruz. Sıcak, soğuk, rüzgar, dokunmayla, gürültü, işitmeyle, mavi, uzun, deniz, çiçek görmeyle. Bunları bu şekilde algılayabildiğimizden bu sözcüklerin adları somut isimdir.
Soyut yani mana isimleri beş duyu organımızdan herhangi biriyle algılayamadığımız kavramları ifade eden sözcüklerdir. Eğer e, biz bir e, ismi, isim verdiğimiz varlığa dokunamıyorsak, göremiyorsak, işitemiyorsak, koklayamıyor isek, e, bunlar e, beş duyu organımızdan herhangi biriyle algılayamadığımız için soyut yani mana isimleri oluyor. E, beş duyuyla hissedemediğimiz ama var olduklarını kabullendiğimiz kavramları karşılayan sözcüklerdir soyut sözcükler. Bunlara birkaç örnek verelim. Mutluluk, sevgi, akıl, ruh, melek, heyecan, korku. Bunlar var olduğunu bildiğimiz ama beş duyu organımızla e, hissedemediğimiz varlıklara verilen soyut isimlerdir. Bir örnek yapalım çocuklar. Her yazar sevinçlerini, üzüntülerini insanlarla paylaşmak için yapıt ortaya koyar. Yani eser ortaya koyar. Bu cümlede insan ve yapıt sözcükleri beş duyudan en az biriyle varlıkları hissedilebildiği için somuttur. Yani somut isimdir. Sevinç ve üzüntü sözcükleri beş duyudan hiçbiriyle bu varlıkları e, hissetmediğimiz için ama var olduğunu bildiğimiz için bu varlıklara da soyut isim diyoruz. Aşk, sevgi, acı yani üzüntü, mutluluk, vicdan, umut, sevinç, kin, iyilik, kötülük, nefret, kıskançlık, ayrılık, özlem, keder. Bu kelimelerin hiçbiri beş duyu organımızda algılanamaz. Örneğin sevinç dokunulabilen, görülebilen varlık değildir. Ancak var olduğunu biliyoruz, hissedebiliyoruz. Herhangi bir olay yaşadığımızda sevinebiliyoruz. Böyle sözcüklere soyut isim diyoruz çocuklar. Bir örnek yapalım. Çiçekleri vazoya yerleştirdim. Bu cümlede çiçek ve vazo sözcükleri birer varlığı karşıladığı için addır. Çiçek ve vazoyu görebildiğimiz, dokunabildiğimiz için de aynı zamanda somuttur. Somut bir isimdir. Hüzün ve sevinç bir arada yaşanır burada. Bu cümlede ise hüzün ve sevinç sözcükleri birer kavramı karşıladığı için yine addır. Ancak hüzün ve sevinci beş duyu organımız ile algılayamadığımız için soyut isimdir.
Çocuklar birer e, örnek yapalım. Önce e, somut ve soyut isimlere e, birkaç örnek yapalım. Kapı, beş duyu organımızda algıladığımız için somuttur. Üzüntü, var olduğunu bildiğimiz ama beş duyu organımızda e, algılayamadığımız için soyut isimdir. Kalem, beş duyu organımızda algıladığımız için somut isimdir. Sevgi ve korku, beş duyu organımızda algılayamadığımız ancak var olduğunu bildiğimiz, hissettiğimiz, yaşadığımız e, varlığa verilen isim olduğu için soyut isimdir. Otobüs, e, beş duyu organıyla algılandığı için somut isimdir. Ahlak ve inanç yine var olduğunu bildiğimiz ama beş duyu organımızda algılayamadığımız, e, sadece hissettiğimiz e, varlıklardan oluştuğu için e, soyut isimdir. Ayakkabı, e, beş duyu organımızla algıladığımız için somut isimdir. Yine yemek de beş duyu organımızda algıladığımız için, e, yemeği tattığımız, gördüğümüz için, e, elimizde tuttuğumuz için so- somut isimdir. Fedakarlık e, yine beş duyu organımızda algılayamadığımız ama var olduğunu bildiğimiz için soyut isimdir. Yine saygı ve kinde e, bu şekilde beş duyu organımızda algılayamadığımız ama var olduğunu bildiğimiz, hissettiğimiz, yaşadığımız için soyut isimdir. Halı, var olduğunu bildiğimiz, beş duyu organımızda algıladığımız e, için somut isimdir. Sevinç, e, beş duyu organımızda algılayamadığımız ama var olduğunu bildiğimiz, yaşadığımız, hissettiğimiz için soyut isimdir. Kağıt, beş duyu organımızda algıladığımız, var olduğunu gördüğümüz, dokunduğumuz için somut isimdir. Melek, var olduğunu bildiğimiz ama çeşitli yerlerde kullanılan bir soyut isimdir. Kitap, beş duyu organımızda var olduğunu bildiğimiz, algıladığımız için somut isimdir. Kötü, yine beş duyu organımızda algılayamadığımız ama var olduğunu yaşantımızda hissettiğimiz bir durum olduğu için soyut isimdir. Güneş, beş duyu organımızdan birkaçıyla algıladığımız için somut isimdir. Yatak da yine aynı şekilde beş duyu organımızda algıladığımız için soyut isim, pardon somut isimdir. Güzel, var olduğunu bildiğimiz, yaşadığımız ama beş duyu organımızda algılamadığımız e, isimdir. E, bu isme de soyut isim diyoruz. Başka bir örnekle karşı karşıya geldiğimizde çocuklar burada özel isim, cins isim, somut yani madde ismi, soyut yani mana ismi, tekil isim, çoğul isim ve topluluk isme göre isimleri e, farklı şekilde e, inceleyelim. Saygı cins isimdir. E, beş duyu organımızı algılamadığımız için soyut yani mana ismidir. E, tekildir. İstanbul e, tek bir varlığı, başka İstanbul olmadığı için, dünyada tek olduğu için özel tekil isimdir. Bildiğimiz için somut isimdir. Ordu somuttur. Orduyu görürüz, dokunabiliriz ve aynı zamanda ordu e, birden fazla varlığı anlattığı ama lerler takısı almadığı için topluluk ismidir. Atatürk özel isimdir. E, dünyada tek bir e, varlıktır Atatürk ve Atatürk'ü beş duyu organımızda algıladığımız için somuttur. Ee, yine özel isimler çoğul olamayacağı için tekil isimdir. Sevgi soyuttur, var olduğunu biliyoruz. Ee, ancak e, beş duyu organımızda algılayamıyoruz. Defterler cins isimdir, yani tür ismidir defter. E, somuttur, aynı zamanda çoğuldur, lerler takısı aldığı için. Somut olmasının sebebi de e, dokunabildiğimiz için, e, beş duyu organımızda algılayabildiğimiz için. Deste topluluk ismidir. E, biliyorsunuz ki nesne e, nesneleri on tanesine ne diyoruz? E, bir deste diyoruz. E, Ercan özel isimdir. Bir insana verildiği için e, tekildir. Tekrar ediyorum, e, özel isimler çoğul olmaz ve somuttur. E, beş duyu organımızda algıladığımız için. Sevinç e, cins isimdir, soyuttur. E, eğer insana isim olarak verilmediyse, burada dikkat ederseniz büyük harfle yazmadım. Buradaki e, sevinç soyuttur. E, var olduğunu biliriz, hissederiz, yaşarız ama beş duyu organımızda algılayamayız. Aynı zamanda tekildir. Çocuklar, çocuk cins isimdir. E, lar takısını aldığı için çoğuldur ve e, beş duyu organımızda algıladığımız için de somuttur. Melekler e, soyuttur ve e, ler takısını aldığı için çoğuldur. İzmir özel isimdir. E, beş duyu organımızda algıladığımız için somuttur ve özel isimler çoğul yapılamayacağı için tekildir. Orman cinstir, cins isimdir, tür adıdır. Ee, ormanı beş duyu organımızda algıladığımız için somuttur. Aynı zamanda topluluk ismidir. Çocuklar, bu tür çalışmalar e, böyle e, Bir günlük veya bir anlatımlık çalışmayla tam pekişmez. Onun için sizler bu videolarımızı tekrar tekrar dinleyerek veya farklı çalışmalar yaparak öğrendiğiniz bilgileri pekiştirebilirsiniz. Başka bir çalışmada görüşmek üzere, iyi günler diliyorum.